Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Özgül'ün mutfağında pestil tatlısı yapacağız. Kış aylarının vazgeçilmez hem kolay hem lezzetli bir tatlı. Umarım beğenirsiniz. Öncelikle pestillerimizi küçük küçük parçalara ayırıyoruz. Pestillerimizi bu şekilde küçük küçük parçalara ayırdıktan sonra şöyle tenceremizi ocağımıza alıyoruz. İçerisine şöyle bir miktar tereyağı ilave ediyoruz. Şöyle yarım su bardağı pekmezimizi üzerini dolduracak şekilde su ilave edip karıştırıyoruz. Bu şekilde su ilave ettik. Şöyle bardağımızın şu kısmına gelecek şekilde sulandırıp daha sonra tereyağımızın üzerine boşaltıyoruz. Daha sonra pekmezimizin kaynamasını bekliyoruz bu şekilde. Pekmezimiz kaynadıktan sonra üzerine pestillerimizi ilave ediyoruz.
Bu şekilde 1-2 dakika pekmezi çekene kadar pişiriyoruz. Daha sonra ocağın altını kapatıyoruz. Çok fazla pişirmenize gerek yok. Tatlımız servise hazır. Ocaktan aldıktan sonra servis tabağına. Umarım beğenmiştirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdiden yapanlara afiyet olsun.